Merhaba Harbiyeli. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Sizler de sağ olun. Merhaba Harbiyeli. Sağ ol. Nasılsınız? Sağ ol. Sizler de sağ olun.
Sayın Cumhurbaşkanım, Millî Savunma Üniversitesi Hava Harp Okulu'nda 5 yıllık eğitim ve öğrenimini tamamlayan hava teğmenleri olarak bu kutsal yuvadan mezun olmanın gurur ve heyecanını yaşıyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün istiklal ve cumhuriyetin teminatı olarak gördüğü Türk gençliğinin fertleri olan bizler, ölürsem şehit, kalırsam gazi anlayışıyla asil milletimizin sevgisi, güveni ve duasından aldığımız güçle görev yapmayı hedefimiz olarak kabul ediyoruz. Bu duygu ve düşüncelerin sembolü olarak hep birlikte and içeriz ki barışta ve savaşta, barışta ve savaşta, karada, denizde ve havada, her zaman ve her yerde, milletime ve cumhuriyetime, doğruluk ve muhabbetle hizmet, ve kanunlara, ve nizamlara, ve amirlerime itaat edeceğime ve askerliğin namusunu, Türk sancağının şanını canımdan aziz bilip icabında vatan, cumhuriyet ve vazife uğrunda seve seve hayatımı feda eyleyeceğime, namusum üzerine and içerim. Arz ederim.
Sizden önce mezun olanların tecrübelerinden istifade ederek Türkiye'nin aydınlık yarınları için çalışacağınızdan hiçbir şüphe duymuyorum. Meslek hayatınızın farklı kademelerinde, vatanımızın farklı köşelerinde görev yaparken şu hususları lütfen unutmayınız. Sizler bu milletin, Bu ülkenin göz bebeği olan bir kurumun mensuplarısınız. Bu düşüncelerle mezun olan öğrencilerimizi tekrar tebrik ediyorum. Aranızda bulunan misafir öğrencilerimizi de başarılarından dolayı kutluyor. Ülkelerinde başarılı görevler yapmalarını temenni ediyorum. Ailenizle, sevdiklerinizle güven ve huzur dolu bir geleceğe sahip olmanızı Rabbimden niyaz ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Gökler seni teğmenim.
Alıyoruz efendim.
Teğmen Özel, Teğmen Karaoğlu, Teğmen Başçı, Teğmen Yılmaz, Teğmen Durgut, Teğmen Demir, Teğmen Haşeri.
Selam. Dur. Silah arkadaşım, Hava Harp Okulu Öğrenci Alay Sancağı'nın mukaddes nöbet sırası sende. Rengi mübarek ecdat kanının rengidir. Kumaşı şehit tenidir. Ay yıldızı hürriyet ve istiklaldir. Yazısı kahramanlık ve fazilettir. Bu büyük emaneti sana teslim ediyorum. Demir bileğinle onu sımsıkı kavra. Onu senden sonra sağ kalan eline teslim etmedikçe son nefesini vermeyeceksin. Bu sancak nesiller boyunca ve ebediyen elden ele verilecek, daima göklerde dalgalanacaktır. Bu şanlı sancağı teslim aldığım gibi lekesiz, tertemiz sana teslim ettiğimin işareti olarak öpüyor ve teslim ediyorum. Nöbetin kutlu Ve uğurlu olsun. Değil! Namuslu dünya askeriyeti bu mukaddes nöbetin devamınca gözümü bir saniye olsun ondan ayırmayacağım. Sancağımı canımın ötesi verip onu daima yüksek yerde tutacağım. İşte bu anda bağlı kalacağımın işareti olarak sancağımı öpüyor ve teslim alıyorum.
Sesleniyor tarih, bu ses o yankı.